Ay ben şimdi hangi poşeti taşıyacağım? Bu bir. Ay bu iki.
Bu iki.
Bu üç. Bu da dört.
Dört.
Başlıyoruz. İlk olarak dokuz lira. sekiz lira.
Sekiz lira.
sekiz lira. üç lira.
Üç lira.
Bu da bu da üç.
Üç lira.
iki lira.
İki lira.
Islak mendil normal beş lira.
Lira. Bu da beş liraydı.
Bu da beş lira. Bu da beş ya da sekiz liraydı.
Üçlü beş
Bu da temizleme mendiliymiş.
lira.
beş lira.
Evet.
Bu on liraydı.
Evet, on lira. Üç tane.
on lira.
Dörtlerimizi artık yap.
Bu da beş lira. Üçlü.
Kaç paraydı? Ben iki tane almışım.
on lira.
yirmi dört lira.
yirmi dört yirmi dört.
yedi liraya aldım. Bunu on beş liraya aldım. Şunu da yedi liraya aldım. <laughs> Bunu da on beş liraya
Bu işte bu da yirmi liraydı. kırk liraya aldık.
liraya aldık.
otuz dokuz liraydı. Ne kadardı?
yetmiş lira.
yetmiş lira. yedi, yedi, yedi buçuk aynı öyle bir şeydi.
Lira. yedi.
üç liraydı. Şu renklere bakar mısınız?
Benimki daha güzel.
Artık iyice paylanço olurum herhalde.
Ben yetmiş beş lira aldım.
Ee, Kova burcu değilim on yedi lira. Aslan burcu değilim on yedi lira ama kokuları çok güzel. Ee, ilk defa deneyeceğim bu markayı. yirmi beş liraya diş macunu. Bu da yedi liraydı galiba, değil mi?
Evet.
Bu topuklarımız çok ağrıdığı için on üç liraydı. Yani ağrımasın diye aldık. Bakalım. Ee, sekiz lira üç yüz on iki, üç yüz seksen sekiz simli aldım dokuz yüz yetmiş yedi. Bir de şöyle tatlı bir yeşil aldım. Bu da yedi yüz on yedi. Bu şekilde.
Bakım setini aldım. elli lira yani. elli liraya ne geliyor yani?
Ne kadar?
on beş lira.
otuz dokuz lira. Göz kremiymiş. Ee, küçücük bir şey zaten içinde. Ee, elli altı liraydı. Biraz dalgalı ve kıvırcık saçlar için sıvı saç kremi vardı. otuz dört liraymış. Aynı markadan e, kafein, mentol, biyotin dökülme eğilimli saçları güçlendiriyormuş. Böyle bir saç toniği aldım. yirmi üç ya da yirmi beş liraydı.
dokuz liraya aldım. Kaş kirpik fırçası beş lira. üç liraydı.
Şöyle gece kremimiz var bizim. Bu e, otuz liraydı. Kuru cansız saçları nemlendiriyormuş. Saç bakım yağı kırk liraydı.
otuz üç lira.
Ya da yirmi sekiz lira falandı. altmış dokuz falandı.
Kalıcı. on beş liraya aldım.
yirmi sekiz lira. yirmi sekiz lira falan bak.
Bu on beş liraydı.
yüz liraydı. Yine sıkıyorsun. Saçının işte doğal sarılar daha çok rengini açıyormuş falan. Liraymış. Ayak maskesi.
yedi liraydı.
yetmiş dokuz lira saç yağını aldık. yirmi beş lira falan elimde.
Oha bu
Banyo kesesi aldım on sekiz lira. lira. İyi yaşa. elli liraydı. on yedi liraydı bu. Bu da bu. yirmi ya da yirmi beş liraya çıktı. Sanırım on sekiz lira falandı. Bunu da kullanıyorum. Güzel kokuyor. Diğer ki videolar için beklemede kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.